Mine hocamıza sormak istiyorum. Ben sürekli şu dönem itibariyle sürekli hapşuruyorum.
Hı hı.
Ben bir şeye karşı alerjim var mı? Bunu pandülle çözebilir miyim?
Hı hı.
Tespit edebilir miyim? Tespit ettikten sonra şifalandırma kendime yapabilir miyim?
Çalışması yapabilirsin tabii ki. Pandülle kesinlikle alerji tespiti yapabilirsin. Bulunduğun odada mı, dışarıda mı, nerede olduğunu kendin biliyorsundur illaki bu hapşırığın alanını.
Hı hı.
O alanı bulduysan eğer pandülüne küçük bir çark hazırlayabilirsin. Önce evet hayırla sorabilirsin. Benim herhangi bir şeye karşı bir alerjim var mı pandülüm? O sana evet ya da hayır diyecektir. Zaten onunla istişare içinde olduğun için o tamamen senin enerjini tanıyordur.
Hı hı.
Minik bir çark hazırlayabilirsin. O çarka alerji çeşitlerini veya alerjiden kaynaklanacak materyalleri yazabilirsin. Bu evin içerisindeki koltuk olabilir, halı olabilir, herhangi bir havalandırma cihazı olabilir. Bundan kaynaklı olabilir. Tek tek onların isimlerini yazarak pandüle tanımlayabilirsin. Alerjimin sebebi bunlardan hangisi diye sorabilirsin. O seni yönlendirecektir. Onu tespit ettikten sonra alerjini geçirebilecek mi diye, yani ben bu alerjimi geçirebilir miyim? Onun da onayını aldıktan sonra pandülünle şifa çalışması yapabilirsin kesinlikle.
Hı hı.
Tamamen elinin üstüne tutabilirsin. Bu alerjini geçirmek için pandülüne şifa çalışması yaptırabilirsin. Veya kendine değilse bir yakınınaysa robotik bir resmini çizebilirsin. 3 bölüme ayırabilirsin. Onun alerjisini şifalandırmak için o resim üzerinde çalışabilirsin. Evladının tamamen bedeni üzerinde çalışabilirsin. Ben her zaman şunu söylüyorum. Pandülle insan bedenleri üzerinde çalışırken şifa çalışmaları yapabilirsiniz. Ağrı geçirme çalışmaları yapabilirsiniz. Sadece kullandığınız pandül metal olmasın diyorum.
Evet, yani
Bir sakıncası var mı? Hayır, ama doğal taşı, evet aynen bunun gibi bir pirinç pandül olabilir.
şu pirinç şöyle.
Veya onunla daha çok robotik resimlerin üzerinde, kişi resimlerinin üzerinde uzaktan online çalışırken yapabilirsiniz. Veya benim önereceğim pembe kuarstır.
Hı hı. Bu pembe kuvars.
Evet, şifa çalışmalarında inanılmaz etkilidir.
Hı hı.
Özellikle evde hayvanı olanlara da tavsiye ediyorum. Yarası olan, ağrısı olan kedileri, köpekleri olanlara pembe kuarsla çalışmalarını önemli ısrar ederim.
Şifa için daha çok pembe kuvars aslında.
Yani kesinlikle enerjinin seçimidir.
Hı hı.
Ben sabitlemiyorum. Ben bana göre olanını her zaman anlatıyorum.
Hı hı.
Her zaman kişiye göre bakış açısı değişir. Hiçbir zaman yargı koymuyorum. Ben bana göre olanını her zaman anlatıyorum. Pandülle, yani sarkaçla çalışmak tamamen kişinin enerjitik alanına bağlıdır. O an bana enerji olarak öyle bir akım gelmiştir ki ben başka bir tarzda çalışabilirim ama ben bana göre gelen seanslarda, bana sorulan sorularda Soruya ve soruna göre taş seçmeyi seviyorum. Fakat bir tane pandüle çalışmak istiyorum derseniz ona da okey. Ama zor olacaktır çünkü sürekli şarj, arınma, temizleme olduğu için birkaç tane pandülünüz olmasını ben öneririm size.
Evet. Hı hı.
Şifa çalışması yapabilirsiniz. Özellikle en basit çalışma alerji çalışmasıdır. Herhangi bir ağrı tespiti, ağrı şifalandırma çalışması da taş pandüllerde mümkündür.
Vitamin eksikleri de.
A vitaminleri kullan. Çocuğunuz eğer bir vitamini alamıyorsa, yemiyorsa, ıspanak yediremiyorsanız, süt içiremiyorsanız onun var olan ıspanağı çocuğunuzun elinin üzerine koyarak pandülünüzle el üzerinde pandülüm, sevgili pandülüm, ıspanakta olan vitamin ve mineralleri çocuğumun bedenine yükler misiniz deyip sağa doğru hafif bir çevirdiğinizde o kendi tamamen dönecektir. Zaten komutunuzla dönmeye başlayacak. Dönmedi diyelim. Siz hafif bir sağa doğru çevirdiğinizde o besinde olan bütün vitamin ve mineraller çocuğun bedenine yüklenecektir.
Hocam ben bunu bilmiyordum.
<laughs> Harikadır.
<laughs> Tam harika bir oldu gerçekten.
İlaç kullanamıyor. <laughs> İlaç kullanamıyor olabilir. O ilaçtaki alması gereken, ki ben zaten hiçbir zaman ilaç önermiyorum. Şifa tamamen doğal olarak bizde. O ilacı da elinin üzerine koyabilirsiniz. O ilaçta alması gereken mineral ya da vitamin neyse. Yine pandülünüzle çocuğun bedenini aktive eder misin?
Hı hı.
Yükler misin sevgili pandülüm ya da sarkacım diyerek tamamen dönmesi bitene kadar bekleyin. Hatta daha öncesinde o mineralin eksiklik ölçümünü yapın. Yüzde kaç çocuğumun bedeninde eksik diye.
Eksik.
Ondan sonra yükleyin. Sonra tekrar bu ölçümü yapın. İnanın yüzdesi yüksek çıkacaktır. Her zaman söylüyorum, pandil, pandül, çok özür dilerim. Sarkaç kadim bir dost. İnanılmaz yüzyıllara dayalı bir şifa aracı. Lütfen kullanabildiğiniz kadar kullanın ve ehli gördüğünüz insanlar